Dünya Şampiyonası'nda Junior kategorisinde iki klasman var. A ve B klasmanı. A klasmanı en üst klasman. Bu büyükler için de geçerli. A klasmanında on takım yer alıyor Junior kategorisinde. B klasmanında da şu an yirmi ülke var ve bizim amacımız bu yirmi ülke arasından finallere kalarak ilk ikiye girmek ve ilk ikiye giren takımlar A klasmanına yükseliyor. Ve bizim de hedefimiz bu şekilde. A klasmanına çıktıktan sonra da en büyük hedefimiz yine aynı şekilde A klasmanında kalabilmek. Çünkü dokuz ve onuncu olursak, yani sondan iki olursak yine B klasmanına tekrar düşmüş oluyoruz. Ki bu da bizim iste-, istediğimiz bir şey değil. Amacımız dediğim gibi A klasmanında tekrar yer alıp her yıl A klasmanında mücadele edebilmek. Daha önce bu yapıldı ülkemizde. İki yıl önce A klasmanına junior takımımız çıktı ama dokuzuncu olarak tekrar B klasmanına düştüler. Geçen yıl yine şampiyon olarak ülkemizi temsil eden takımımız B klasmanında yine aynı takım bu yıl Ekim ve Kasım aylarında yapılan maçlarda namağlup şampiyon oldular ve inşallah Aralık ayında on beş yirmi Aralık'ta Finlandiya'nın Lohja kentinde yapılacak olan Dünya Gençler Curling Şampiyonası B klasmanında ülkemizi temsil edecekler ve hedefimiz de dediğim gibi ilk ikiye kalıp ülkemizi A klasmanında, yani en üst seviyelerde temsil etmek ve orada da düşmeden tutunmak olacak. Şimdi üç gruptan oluşuyor e, şampiyona. Bizim grubumuzda e, İspanya, Filipinler, Yeni Zelanda gibi takımlar bulunuyor. Aralarında daha önce A klasmanını görenler yok ama diğer gruplarda A klasmanında yarışan ülkeler oldu. E, bizim takımımız e, yıllardır birlikte çalışan bir takım ve birbirlerine çok uyumlular. O konuda da çok şanslıyız. Yani aynı kulübün sporcuları. Bu yüzden de bizim asıl amacımız burada aslında tabii ki onların birlik ve beraberliklerini yine aynı şekilde korumak. Ama geçen yıl ya da ondan önceki yıllar eksiğimiz neyse, bizim dünya klasman, dünya şampiyonlarında gördüğümüz eksikler neden tutunamadığımız sorusunu sorduk daha önce. Ve bunun cevapları üzerine şu an kampta bunları çalışmaya başlıyoruz. Yani işin teknik kısmı bir yana, işte Curling'in teknik kısmı bir yana. Asıl önemli olan takım sporlarında birlik, beraberlik ve odaklanma olduğu için biz şu an Erzurum'da kamp yapıyoruz şampiyonaya kadar. E, şampiyonadan önce bu eksikliklerimizi tamamlayıp e, bir Çek Cumhuriyeti'nde de Prag'da yine kampımız olacak. Buradan yedi Aralık'ta Prag'a gideceğiz ve orada da bir kamp yapacağız. Bu hazırlık süreci de bizim için aslında eksiklerimizi kapatıp şampiyonaya en iyi şekilde hazırlanıp orada diğer ülkelerle yarışıp kazanmak olacak. Yüzyıllardır bu sporu yapmakta olan İskandinav ülkeleri var ve biz onlarla yarışıyoruz. Yeni kurulmuş bir federasyonun yeni kurulmuş takımlarıyla beraber aslında işimiz çok zor bu boyutta. Bizimle aynı zamanda başlayıp kendini geliştirmeye çalışan ülkeler aslında bizimle e, aynı yerde değiller. Öncelikle bunu bilmemiz lazım. Onlar çok çok daha altımızda bizim. E, bizim en büyük artımız bence şu. Bir kere e, gerçekten ruhu olan sporcularız. Yani kendi ülkemiz gereği, sporcularımız gereği ruhla, canla başla tabiri caizse mücadele ediyoruz. Ve e, dediğim gibi gördüğüm en önemli şey bence takım olmaktır. Takım sporu olduğu için birlik, beraberlik olduğu zaman dünyanın en iyi ülkeleri de olsa onlarla mücadele edebiliyoruz.
E, takımımız çok iyi. A- Takım arkadaşlarıma çok güveniyorum. Bu sene çok iyi hazırlandık. Antrenmanlarımız haftanın altı günü antrenman yapıyoruz. Bir gün çift, bir gün tek olmak üzere. A klasmanına üç sene önce çıktığımızda zorlu rakiplere karşı güzel mücadele ettik. Ama sonucunda bir dereceye sahip olamadık. Bu sene inşallah B klasmanında derece aldıktan sonra A klasmanında ülkemize madalya kazandırmak istiyoruz.
Evet. Ozan abi. Aç şimdi ikisini, aç. Aç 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 aç. aç.